İslam alemi oruç ayını karşılamaya hazırlanıyor. Bugün Ayasofya-i Kebir Camii'nde hummalı bir temizlik çalışması vardı. Ramazana günler kala tarihi cami gül suyuyla yıkandı.
Ayasofya-i Kebir Camii'nde hummalı bir çalışma vardı. Fatih Belediyesi ekipleri sabahın ilk ışıklarıyla birlikte Ramazan ayı temizliği için kolları sıvadı.
Amacımız Ramazan ayı boyunca Ayasofya Camii'ne ziyarete gelen misafirlerimize daha temiz, hijyenik bir ortamda ibadetlerini yapmalarını sağlamaktır.
Şu anda Ayasofya-i Kebir Camii'ndeyiz. Ramazan ayında yurdun dört bir yanından ziyaretçi akınına uğrayan tarihi camide Ramazan ayına sayılı günler kala temizlik çalışmaları başladı. Fatih Belediyesi temizlik ekipleri tarihi camiyi Ramazan ayına hazırlamak için hummalı bir çalışma yürütüyor.
İstanbul'un simgelerinden olan caminin avlusu ve Ayasofya meydanı da temizlendi. Her yer gül suyuyla yıkandı.
Ayasofya-i Kebir Camii'nde koruyucu kıyafetlerini giyen görevliler dezenfektanlarla temizlik yapıyor. Caminin içerisini gül suyuyla yıkıyor. Halısından kapısına, penceresinden minberine Ayasofya-i Kebir Camii Ramazan'a hazır hale getiriliyor.
Ramazan ayı süresince her akşam teravih namazlarından önce ve cuma günleri cuma namazından önce gül suyu sıkılmaya devam edilecektir.
Cami ve avluyu gül kokusu sardı. İstanbul'un manevi merkezi Kutsal Ay'da da ziyaretçilerini ağırlayacak.